Hadi abi hadi. Hadi bas biraz gaza, yakala şunu.
Kimi takip ediyoruz abi?
Kim olacak öndekini ya?
Abi zaten üç kuruş kazanıyoruz, onu da cezaya vermeyelim.
Abi ne diyorsun sen? Polisim ben, polis.
Ha.
Ceza meza yazmazlar. Hadi sen bas gaza, işine bak.
Ha tamam tamam komiserim. Suçlu mu takip ediyoruz komiserim?
He suçlu suçlu.
Ne oluyor lan?
Allah Allah. Bu saatte özel numara arıyor lan. Alo.
Alo Harun.
Sen kimsin? İlk önce ismini söyle bana dingil.
Benim ben Selim Selim.
Ne işin var lan senin benim telefonumda? He? Niye arıyorsun beni?
Abi bırak şimdi ya. Eda'yı kaçırdılar abi. Takipteyim.
Ne? Nasıl kaçırıyorlar ya?
Ne olmuş lan? Ne oluyor oğlum? Kim kim kaçırıyor lan?
Dur. Selim, Allah senin belanı versin o zaman. Bir kıza nasıl sahip çıkamadın lan salak? Önündeki kızı nasıl kaçırırlar? Tamam. Tamam takip et, biz geliyoruz. Tamam.
Ne oluyor lan?
Allah belanı versin ya.
Kim kaçırıyor? Ne kaçırıyor? Niye kaçırıyor ya?
Eda'yı kaçırmışlar.
Kim kaçırıyor oğlum? Söylesene lan!
O Ercüment.
Ayda!
Hadi abi hadi biraz çabuk ne olur ya.
Nasıl yetişeceksin komiserim? Adamın arabasına baksana. Yetişmek mümkün mü?
Biraz hızlı gitmiyor musun?
Yok. Araba hızlı. Ben hızlı kullanmıyorum.
Ne yapıyorsun ya? Kırmızı ışıkta geçtin.
Öyle mi? Görmedim. Ee, ama ışıkları çok kötü bir yere koymuşlar. Benim hatam değil.
Durdur şunu, ineceğim ben.
Ne oldu, korktun mu?
Hayır korkmadım ama inmek istiyorum.
Tamam, yavaşlıyorum.
İnmek istiyorum dedim.
Lan bittin oğlum sen. Allah canımı alsın, bittin sen. Senin ana... O Eda'nın kılına hele bir zarar gelsin. Yaşatmam lan seni.
La yavaşla yavaşla. La oğlum şimdi gerçekten kaçırılmış mı bu kız?
He. Selim söyledi.
Selim mi söyledi? La bırak o malı ya.
He.
Yanlış görmüştür o salak ya.
La yok la. Eda salağı buluşmuş o şerefsizle. Selim de bunları takip ediyormuş.
Eda niye gitmiş oğlum peki oraya?
Ne bileyim koyayım. Alo. Neredesin sen? Ne tarafa doğru onu söyle. İyi tamam. Kaybetme. Sakın kaybetme. Tamam geliyoruz be.
Korkuttuysam özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu.
Sorun değil.
Ee, istersen sen kullan.
İstemem. Kapıyı açar mısın?
Gitmek istediğinden emin misin?
Aç şu kapıyı.
Bana saygısızlık etme. Arabama zorla bindirmedim. Rica edersem rica eder misin?
Rica etsem kapıyı açar mısın?
Eda! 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 Ne yaptı o şerefsiz sana?
Senin ne işin var burada Selim?
Ne demek ne işin var? Senin ne işin var? Delirdin mi Eda?
Ya niye üstüme geliyorsun Selim ya?
Eda!
Eda sen ne yapıyorsun ya? Ha? İyi misin Eda? Eda iyi misin? İyi misin? Ne?
İyi.
Nerede o?
Gitti.
Sen iyi misin?
İyiyim ben.
Ne yapıyorsun kızım sen ya? Ha? Ne yapıyorsun?
Ya sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin Eda ya? Biz nasıl korktuk biliyor musun? O herif piç. Piçin önüne gideni. Manyağın teki ya. Ya sana bir şey yapsaydı biz... Ben ne yapardım o zaman Eda ha? Ne yapardım ben?
Tamam Harun bırak. Kimse kaçırmadı beni.
Dokunmasana ya, kaçırmadı diyor işte.
Lan sen sus lan zevzek. Her bok zaten senin başının altından çıktı. Bir kıza sahip çıkamadın. Kızı önünde kaçırdılar be.
La oğlum bir susun ya, bir susun ya. Eda, kızım sen emin misin kimsenin seni kaçırmadığına?
Evet ben kendim bindim arabasına.
Niye biniyorsun ha, niye?
Çünkü ben de polisim. Anladınız mı? Ben de polisim. Behzat amirimin benim de bir şeyler yapabildiğimi görmesini istedim.
Bence var ya, Behzat amirim bu olayı hiç, hiç bilmesin bu olayı hiç. Ne duysun ne bilsin sakın. Yoksa seni değil. Neyse ya.
Abartmayın tamam.
Hadi. Hadi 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 binin arabaya hadi. Hadi.
Öne geç.
Gel buraya. Geç de sen de.
Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Adam piç. Takılma onunla beraber dedik.
Tamam lan susun lan.
Çay ver la çay çay.
Şş, simit falan da getir.
Ne yaptınız lan? Sushi Osman'ın hesabına baktınız mı lan?
Abi biz de tam oraya gidiyorduk şimdi. Bankanın adresini aldık. Benim bir arkadaş çalışıyor. İki dakikada hallederiz orayı.
İyi. Gitmişken benim şu faturaları da ödeyin lan. Heh.
Hı. Tamam. Hadi gidelim lan.
Sen ne yaptın Eda? Bir şey çıktı mı?
Amirim, bizim oyuncu Gül'ün makyözüymüş kadın.
Bu ne lan?
Eyvallah ya. Adamlar film çekeceğiz diye geldiler, cinayetler kesilmiyor. Hayır o değil, film yetişmeyecek yani. Zaten iyice Freddy'nin kabusuna döndü olay.
Yok mu lan?
Şey o, elim sokağındaki.
Toplayın toplayın. Şu artistlerin hepsini bir toplayın bakalım Harun Paşa.
Uyuz! Kalk kalk. Şşş la. Aslanım. Sen böyle filmler çekeceğine korku filmi çekseydin ya. Daha çok reklam yapardın lan.
Neden kovdun lan Emine'yi?
Ya zaten kimse memnun değildi. İşi doğru düzgün yapmıyordu ve her şeye karışıyordu.
Ee? Is this the reason?
Is that the reason?
Ya is that dizi karıştırma lan, sorularına cevap ver.
Valla en son Gül e, kavga edince ben dayanamadım artık. Çıkardım.
Dayanamadım lan. Dayanamadım.
Dayanamadım işte.
Dayanamadım değil, dayanamadım.
Onu söyleyemiyorum.
Hele.
Bu Emine sizde ne iş yapardı?
Makyözümüzdü.
Neden kavga etti Gül'le?
Valla onlar baştan beri pek anlaşamıyordu. İşte Gül e, istediği gibi yapmıyormuş makyajını. Son günde yine öyle oldu. İstediği gibi olmamış makyajı. E, ondan çıkmış herhalde olay, bildiğim kadarıyla öyle.
Bu Gül böyle kaprisli havalı bir tip falan mı?
Yani her başrol kadar.
Bu kavgaya herkes şahit oldu mu lan?
Yani yoklama yapmadım ama aşağı yukarı herkes oradaydı.
Oğlum sen bize şunu.
Estağfurullah amirim.
Sen de sinir olur muydun bu Emine'ye?
Yo, yani bizim öyle bir şeyimiz yoktu. Niye sevmeyeyim ki?
Bir ara adınız çıktı Gül'le. Belki de Gül'e aşıktın. Onun sinirini bozduğu için de gittin öldürdün makyözü. Olamaz mı?
Sizi bizim senaryo ekibine alalım. Vallahi çok başarılısın.
Geçiyorsun lan sen benimle? He? Vallahi sanatçı falan dinlemem, vururum ağzının ortasına ha. Bütün ekip otelde kalıyormuş. Bu kız niye evde kalıyordu?
Kız Ankaralı, Ankaralılar evinde kalıyor, İstanbullular otelde kalıyor.
Ben bir şey yapmadım.
Sabah sen kavga ediyorsun, gece kadının suratı parçalanarak öldürülüyor. Ne ayak?
Ne bileyim ben.
Emine işten sen mi attırdın?
Hayır.
Peki bu başka kimse gördü mü sizin yaptığınız kavgayı?
Herkes gördü. Bütün set oradaydı.
Başka?
Bir arkadaşıma söyledim ama o da yapmamıştır.
Kimmiş o arkadaşın?
Tanıyorsunuz aslında. Ercüment.
Dün gece neredeydin lan?
Otelde.
Emine Badem'i sen mi öldürdün lan?
Kim o?
Yeme beni Ercü.
Hı, tanımıyorum gerçekten.
La Gül'ün setinden. Makyöz, Gül bahsetmedi mi sana?
Ha, şu makyöz kız. Öldürülmüş mü?
Ee, hani tanımıyordun lan?
Tanımıyorum. Yani Gül'ün bahsettiği kadar biliyorum. Yani sette bir tartışma olmuş galiba aralarında. Hayrola? Ankara'da ne zaman bir cinayet işlense kendimi burada buluyorum. Biraz tuhaf değil mi sizce?
Ercü, eğer bir tane daha soru sorarsan eğer, yanında avukatım var dinlemem, ağzını yüzünü kırarım lan.
Kendinizi zorla dava ettireceksiniz.
Evet lan, çek de. Ne o lan? Gül'ün yanına kim yaklaşsa ölüyor. Ne ayak?
Siz niye bana bu kadar taktınız?
La oğlum, Emre sevgilisiydi, öldü. Yanındaki adamlardan biri de suçu kabul etti. Akabinde makyözüyle kavga etti. Akşamına o da gitti. Sen mi öldürüyorsun lan onları yoksa?
Takmışsınız işte. Binlerce çalışanım var benim. Bunlardan bir tanesi bir suç işledi. Bunu benden biliyorsunuz. Gül sette bir makyözle tartışmış. Bütün set bunu görmüş. Herkesin gözü önünde. Bunu da benden biliyorsunuz.
Sen buradan bir yere ayrılma.
Bir iki güne ayrılacağım. Ne yazık ki. Ama sizde telefonum var, değil mi? Ee, dilerseniz adresimi de verebilirim. İstediğiniz zaman. Hı? Ee, bitti galiba. Gidebilir miyim?
Çık.
İyi çalışmalar.
Lan takmışmış. Ben takacağım haberi yok.
Ben taktım zaten buna.
Sana ne oluyor lan?
Yok, taktım ben buna. Bak gör.
Yürü lan yürü. Baktınız mı lan Bosman hesabına?
Ha baktık. Bu Yener Üstün'ün öldürüldüğü tarihlerde herifin hesabına tam elli bin lira yatırılmış.
Oha.
He?
Ee, kim yatırmış lan?
Serkan Ketenci.
Serkan Ketenci, Serkan Ketenci bu müsteşarın öldürülen koruması değil mi lan?
Oo, bu R'leri söyleyemeyen piç var ya, hani Arif kafasına sıkmıştı.
Abi biz bu Ercüment'i ne yapacağız ya?
Ercüment'i. Ya bu şey var ya hani içeri giren adam vardı bir tane.
Ne Cemil Keser.
Ya Cemil Keser, bu Emre cinayetini üstlenen adam.
Hı.
Onu alacağız buraya getireceğiz.
Tamam da o adam hapishanede.
La oğlum o herif orada konuşmaz lan. Alacağız burada konuşturacağız adamı.
İyi tamam, ne zaman gidiyoruz?
Yarın. Şimdi geç oldu.
Sen nereye?
E benim bir işim var.
Allah Allah.
E abi sen C D verince müsteşar bir şey demedi mi?
Yok la bir şey demedi. Ama seyretsin sonra der.
Hı. Ben bu Ercüment piçinin orada niye olduğunu anlayamadım bir türlü.
Ya ne bileyim lan ben. Ben müsteşarı bulmak için bakınıyordum orada. Bir baktım o da orada beraber böyle kadeh tokuşturuyorlar la meyve suyuyla.
Ee bu lavuğun da sırtı kalın o zaman. Kolay kolay alamayız yani.
Ya alırım ben. Alırım. Ya şunu yakalayayım öyle bir alırım ki onu bak gör.
Sen niye taktın lan bunu bu kadar?
Ya Ercüment işte Eda'ya kafayı taktı ya, bu da kendi kendine depreşiyor burada.
Ne diyorsun lan, hangi Eda'yı? Bizim Eda'ya mı taktı?
Ee...
Aha. Bir tane çomağı hazırla bak, gördün mü bak.
Lavuğun ne işi var la burada?
Bak ben bir... Allah!
Ağzı burnu dağıtılacaksa ben dağıtırım.
Niye?
Ya, sürünmek mi istiyorsun lan sen?
He, sürülürüm ne olacak ki? Şu oğlum.
Şimdi sayı.
Ne oldu?
Hiç.
Program bitti, gidelim istersen.
Ha, gidelim. Ne oluyor lan?
Efendim, bu masanın gönül hanımı ikramıdır.
Oğlum manyak mısın sen? Hiçbir kafan basmıyor senin. Kim dedi sana içkiyi getir diye?
Abi! Abi! Abi sakin ol! Sakin ol! Abi sakin ol! Bırak lan! Abi bırak! Çekil şöyle!
Sen kimsin lan?
Sakin ol!
Bırak beni!
Sen racon bilmiyor musun lan? Sakin ol! Lan çekil şöyle! Masadaki karıya içkiyi gönderilir mi lan? Sakin ol! Onu, onu sokarım bilmiyor mu lan? İşin karışır, yemin ediyorum sokarım.
Bir devlet memuruna böyle konuşmak yakışıyor mu ki?
O devlet memuru... Lan senin! Bırak lan! Abi bırak! Sakin ol! Sakin ol! Bırak lan! Abi!
Şunu unutma başkomiser. Ben izin verdiğim için beni sorguya aldın, sorular sordun. Ben izin verdiğim için böyle dayılanabiliyorsun. Eğer ben izin vermeseydim, değil bana soru sormak, böyle dayılanmak yüzümü bile göremezdin.
Bırak lan! Abi bırak lan! Bırak lan! Bırak lan! Bırak!
Tamam bırak, tamam.
Aç şunu.
Herifteki cesarete bak ya. Geldi bize posta koydu.
Oğlum bırak şimdi onu bunu da bu Emre ile Makyöz cinayetini kapatamadık hala. O ne olacak?
Emre cinayeti kapandı ya oğlum. Herif hapiste. Yarın gün dallamanın biri çıkar ben de Makyöz'ü öldürdüm der. Hop o da kapanır.
Ha, oldu.
Lan oğlum sen beni niye tuttun lan?
Aga bu herif demediniz mi? Ee, bir kanıt bulursak zaten herifin. Ne lüzum var şimdi?
Ha. Ha. E tamam. Tamam. İzin çıkmış lan. Şu içerideki neydi lan? Cemil Keser. Cemil Keser'i alıp gelebilirsiniz.
Hapisteki herif mi?
Ha. Hadi la hadi hadi.
Hadi.
Behzat Bey'le görüşecektim.
Hayırdır birader?
Özel görüşebilir miyiz? Mümkün mü acaba?
Gel gel.
Geç.
Çarptı battı bana ya.
Bu kim lan?
Selamünaleyküm. Al abi şuna bir bak. Tamam mısın?
Aç kapıyı. Kolay gelsin.
Yer.
Biz bu şahsı sorgu için alacağız.
Hmm, ama geç kaldınız.
Niye?
Gece intihar etti.
Nasıl ya?
Maalesef kaybettik.
Nasıl intihar etmiş peki? Battaniyenin yan bandıyla mı?
Yok, jiletle. Jiletle kafasını kırarak bileklerini kesmiş.
Eyvallah sağ ol.
Kolay gelsin.
Ya herifi kesmişler gördün mü la? Bence var ya adamı alacağımızı öğrendiler.
Nereden öğrenecekler lan?
Ne bileyim oğlum. Bize bir haber geliyor, tak harekete geçeceğiz. Bizden önce harekete geçip işi bitiriyorlar. Kesin muhbir var ha.
Muhbir mi?
Ha.
Saçmalama oğlum, ne muhbiri ya?
Ne bileyim.
Yok yok. Çok pis oyuna getirdiler be abi. Kesin Ercüment dallaması yaptırdı bu haberi vallahi.
Olur mu olur ha.
Şimdi bundan da soruşturma açılacak değil mi?
Ha. Soruşturma yemeyeli kaç hafta oldu la abi?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Amirim bu işin peşini bırakmaz aga.
Efendim? He, buyurun müdürüm. Ha, yok daha gelmedi. Emredersiniz. Tamam. Gelince söylerim. Peki.
Eda kim aradı? Tahsin Müdür değil mi?
Evet. Behzat amirim soruyor.
Ben dedim oğlum sana bu iş ciddi bak görürsün.
Allah Allah.
Selam millet.
Selam.
Şşş. Ne yapıyordun lan sen?
Hiçbir şey yapmıyorum. Yok yani bir şey yok.
Sen ahlaka mugayir sitelere falan mı giriyorsun yoksa?
Komiserim olur mu öyle şey canım? Nereden çıkartıyorsun? Siz beni çok yanlış tanıyorsunuz yani. Şşş. Bırak onu da al şuna bak.
Ne o?
Bak işte.
Vay be. Harbi çok iyiymiş lan.
O ne lan?
Sabah sabah vallahi.
Ne diyorsun oğlum?
Karıya bak abi ne kadar sağlam ya.
La onu bırak da ön tarafa bak ya.
Açıktan tercümanında tepki. Amirim kapak olmuş lan.
Amirim Tahsin Müdür sizi odasında bekliyor.
Okudunuz lan gazeteyi.
Ha.
O dallamanın işi bu.
Hangi dallamayı?
Ercüment dallaması la.
E ne yapalım abi?
Yok yok siz bir şey yapmayacaksınız. Bu adamın arkasında müsteşar var la. Bu işin üstüne gittiğimizi öğrenirlerse kendimizi Çemişgezek'te trafikte buluruz.
Çemişgezek de olur, Şerefli Koçhisar da olur. Beraber olalım da.
Aynen öyle abi. Ben de yanındayım yani.
Aynen öyle.
Sen yoksun la.
Nasıl yokum abi ya? Abi beni niye dışlıyorsun sürekli ya?
La oğlum yoksun la yoksun. Bu işin üstüne gittiğimizi öğrenirlerse ilk seni harcarlar la.
Ben o zaman şu rüşvetçiden başlayayım.
Yo sen önce şu haberi yapan gazeteciyi bul bana. Bir ifadesini alalım biz onun.
Tamamdır abi.